Merhaba, bugün İzmir'i anlatacağım. İzmir, Türkiye'de Ege bölgesinde yer alan İzmir ilinin merkezi olan şehirdir. Ülkenin nüfus bakımından en kalabalık 3. şehridir. Ekonomik, tarihi ve sosyokültürel açıdan önde gelen şehirlerden biridir. İzmir, uzun ve dar bir körfezin başında yer almaktadır. İzmir Limanı, Türkiye'nin en büyük 7. limanıdır. İzmir'in batısında denizi, plajları ve termal merkezleriyle Urla Yarımadası'na uzanır. Şehir her yıl İzmir Enternasyonal Fuarı'nı düzenleyen önemli bir fuar merkezidir. Biraz da tarih hakkında bilgi vereyim. Milattan önce 1050 yılı civarında Dorların Yunanistan istilası sonucu Dorların önünden kaçan kavimler Anadolu'ya geçmişlerdi. Yunan Arakarası'ndan ayrılan Aioller, Erdemit ve Çandarlı Körfezi civarı, İyonlar ise kabaca bugünkü İzmir ili ve civarına yerleşmişlerdi. İzmir'in Bergama ilçesi sınırlarında bulunan antik çağda Misya bölgesinin önemli merkezlerinden biri olan Pergamon antik kentinin yanı sıra Aiolis bölgesinin antik kentlerden Kyme ve Pitane İzmir il sınırı içerisinde yer almaktadır. Milattan önce 1000 dolayında Yunan Arakarası'nda Dorlardan kaçarak Batı Anadolu'ya yerleşen Akalar tarafından kurulmuş 12 bağımsız İyon şehir devletinden Pokaya, Klazomenai, Ertia, Teos, Kolopon, Lebedos, Efes olmak üzere 7 tanesi de günümüzde İzmir il sınırları içerisinde yer almaktadır. Eski İzmir kenti ise Körfez'in kuzeydoğusunda yer alan ve yüzölçümü yaklaşık dönüm olan bir yarım adacık üzerine kurulmuştu. Sonraki yüzyıllar boyunca Meles Çayı'nın bugünkü Yamanlar Dağı'ndan gelen sellerin getirdikleri mil ile bugünkü Bornova Ovası oluştu ve yarım adacık bir tepe haline dönüştü. Akdeniz ikliminin görüldüğü İzmir'de yaz mevsimi sıcak ve kurak, kış mevsimi ılık ve yağışlı geçer. Bir yılda ilde hava sıcaklığı sıfırın altına düştüğü gün sayısı yaklaşık 10'dur. Yılda yaklaşık 100 gün ise 30 derecenin üzerinde yaşanır. Son olarak da nüfus hakkında bilgi vereyim. 1893 yılı Osmanlı nüfus sayımına göre İzmir merkezde yaşayan kişi sayısı 207.548 kişidir. İzmir'de yaşayan Türk sayısı 79.288 kişi olup nüfusun %38'ini teşkil etmekteydi. Rumlar %26, Osmanlı tebaasında olmayan yabancılar %25, Yahudiler %7, Ermeniler ise nüfusun %3'ünü teşkil etmekteydi. İzmir'deki nüfusun %55'i Hristiyan, %38'i Müslüman ve %7'si Museviydi.